Merhabalar sevgili Yengeç Burcu canlarım. Sizler için bir fal kapattım. Ben Asuman abla. Yengeç Burcu yorumu yapmak için buradayım. Gönüllerinizin muradını kavuşursunuz inşallah canım benim. Duanı dileğini et gönlünden. Zamansız zamandan derler ya, öyle bir fal. Ne zaman izlersen o zaman kabul görsün canım benim. Burada bir e, kafa karışıklığı yaşanıyor canım benim. Hane içerisinde olabilir. Bir konuyla ilgili bir sıkıntım var. Ama arkanı sağlam bir şeye dayamışsın. Sağlam bir yere oturmuşsun. Oturduğun yer sağlam. Belki bazı işlerin havada kaldığını düşünüyorsun ama oturduğun yer, bulunduğun yer sağlam canım. Benim canını sıkma. Kafa karışıklığın geçecek. Umduğun şeye nail olacaksın. Şöyle bir bakayım. İki insan ağız dalaşı yapıyor. Yılan gibi dili çıkmış size kadar uzanmış. Yani bu seni yıpratmak istiyor, seni üzmek istiyor. Olur olmadık laf konuşuyor. Senin yakın çevrenden biri, işin, iş yerinde olabilir, eğitim ortamınızda olabilir, aile hayatınızdan yakın biri olabilir. Çünkü size bak çok yakın, mesafece yakın. Yüz yüze görüştüğün bir ortam. E, dili size kadar uzanmış, zarar vermeye çalışıyor, moralini düşürmeye çalışıyor, enerjini düşürmeye çalışıyor. Sen takmıyorsun canım benim. Bunu bir boşta bırakmışsın, bu insanın zaten ne yapmaya çalıştığını sen iyi biliyorsun. Ama bu insanda şurada bir insan var altta, gördünüz mü? Bakın şurada. Bu insanın maşası. Aslında bu insan kendi aklıyla hareket etmiyor canım benim. Şu insan bunu kullanıyor da sana karşı gönderiyor. Böyle e, böyle yap, şöyle yap, şu şekilde davran, bunun canını sık diye bir akıl veriyor da ondan dolayı bu insan gelip sana sataşıyor, takışıyor ya da işte bir laf söylüyor, seni incitmeye çalışıyor. Bak tutmuş kuyruğundan bunu kullanmaya çalışıyor. Kullanılan bir insan bu. Sen bunu aldırış etmiyorsun canım benim. Ne, neyin ne olduğunun farkındasın. Şurada bir suçluluk duygusu hissediyorsun, başını öne eğmişsin. Bir konuda pişmanlık yaşıyor olabilirsin. Pişmanlığın çok derin, çok büyük olabilir. Keşke böyle yapmasaydım, bu kararı almasaydım. Belki bugün bunlar yaşanmazdı diyorsun. Ee, önümü tıkayan, kısmetimi bağlayan, ayağımı bağlayan benim bu yaptığım şey diyorsun. Ama canım benim hiç üzülme. Yaptın veya yapmadın, geride kalmış. Sen öyle yapmasaydın da olayın bu şekilde gelip gene önünü tıkayacaktı. Kendini e, şey hissetme yani, pişmanlık duygusu içerisinde bırakma. Bu sadece seni yorar, seni üzer. Önüne bakıyorsun burada, geçmeye çalışıyorsun engelleri.
Hayatından tek tek siliyorsun. Senin işine gelmeyen insanlar, işine derken canım benim. Yani seni moralini, motivasyonunu düşüren, sana karşı haksızlık yaptığını bildiğin, yakınlarından da olabilir, artık özel hayatında herhangi bir insan da olabilir canım benim. Çıkarıp atıyorsun, siliyorsun. Burada yeni bir defter açmışsın. Bir balta gibi bir şey çıkmış canım benim şurada. Gücünle, kuvvetinle, elinin bileğinin hakkıyla işini yerine getiriyorsun. Bir güç kuvvet kazanımın var canım benim. Ee, bir maddiyat alacaksın bu gücünle, kuvvetinle. Bu azminle, bu başarınla devam ediyorsun çünkü. Güç senden yana olacak, maddiyatın güçlenmiş. Gönül ilişkilerinizde arayı bozan, hani mikser derler ya, mikser görevi yapan insanlar var. Ne kadar da karıştırıyorlar. Ne kadar da aranızı bozuyorlar. Böyle konuşmuşlar, konuşmuşlar, doldurup doldurup göndermişler. Doldurup doldurup göndermişler canım. Bu insan aslında sizi normalde çok özlüyor, istiyor olabilir, ayrı olabilirsin. Belki evinin içerisindeki eşin olabilir canım benim. Bir doldurma söz konusu olabilir. Ondan dolayı böyle davranıyor olabilir. Ama bu insan özünde iyi bir insan. Aslında hep yalnız gibi, tek gibi ama bu insanlar da çevresini kapatmış bak. Bir halka içerisine almışlar bu insanı. Yani etkiliyorlar canım benim, etkiliyorlar. Etkilediği için o da artık bocalamış, ne yapacağını bilememiş. Ondan dolayı biraz size sıkıntı yaşatıyor olabilir. Evet, bu insanın burada da bir kafa karışıklığı çıkmış. Gönül ilişkisi yaşadığın kişinin veya işte partnerinin ya da evli olduğun eşinin kafası karışık çıkmış. Maddi problemlerle uğraşıyor olabilir. Canını bunlar sıkıyor olabilir. Kendi çocukluk zamanlarından yaşadığı kötü anıları var da bu insan size yaklaşamıyor olabilir. Daha bir başlangıç aşamasındaysanız canım benim. Yaşadığı hazin şeylerden dolayı bir sıkkınlığı var. Yani acaba bu insanla bir yola girersem beni terk eder mi, ayrılır mıyım derdinde olabilir. Bir adım atamıyor gibi. Ama bir kafa karışıklığı var. Ayrıca sizde de bir kafa karışıklığı ve ikilem yaratıyor bu insan. Yani ne yapsanız bu insana yaranamıyor gibisiniz. Her şeyi de vermişsiniz, hem maddi hem manevi anlamda bu insana çok verici olmuşsun canım benim. Bir bebek tutmuşsun. Kucağında bak, bir erkek bebek. Çok hızlı alacağın, müjdeli şekilde alacağın bir haber. Bu haberle günlerin güzel geçecek. Bir dağın tepesinde böyle ululuğu yaşıyorsun, büyüklüğü yaşıyorsun, zirveye tırmanmışsın.
Evet canım benim. Yani hem maddi açıdan cebin para görecek, işin yoksa bir iş haberi gelebilir, bu bebek müjdesi dedik ya, veya bebek bekliyorsan bir erkek bebeğin olabilir. Evet, sizler için yorumumu yaptım. Gözlerinizden öpüyorum. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Görüşürüz canlarım.